Herkese merhaba, kanalıma ve kanalımıza hoş geldiniz diyeceğim.
Merhaba.
Çünkü girişi beraber yapacağım Erkan'la. Uzun zamandır Erkan'ın araba almasını bekliyordum. Tesla'sını almasını bekliyordum. Hoş geldin bu arada Erkan.
Hoş bulduk. Bu arada sen de hoş geldin.
<laughs>
Bu şimdi ortak bir giriş arkadaşlar. İkimizin kanalında da yayınlanacak. Ama nasıl olacak? Deniz abinin görüntüleri ve onun gözünden olan kısmı. Onun kanalda benim aracımın içerisindeki görüntüler, benim gözümden olan kısmı da benim kanalda yayınlanacak. Bu şekilde ortak bir video yapmış olacağız sizlere.
Aynen. Ben Erkan'ın araba almasını bekledim. Normalde bunu biliyorsunuz, kiralayacaktım. Ama dedim ki ya bulmuşken hem Long Range hem de Model Y S R beraber Bolu'ya gidelim. Birazcık geç saate kaldık ama herhalde hava sıcaklığını kurtaracağız gibi.
Kurtaracağız ya.
Ee, bir gideceğiz bakalım. Ben yüzde doksan beş ile yaklaşık yola çıkıyorum.
Hı hı.
Dayı arkadan dolaşsın. Ben yüzde doksan beş ile yola çıkacağım. Erkan yüzde yüz yaptı bataryasını.
Şu an yüzde yüz araç.
Bu şekilde otoban üzerinden Bolu'ya gideceğiz. yüz on, yüz yirmi, artık yüz yol şartları ne el verirse o şekilde bir veri almaya çalışacağız.
Ya biz giderken zaten Deniz abinin senin konseptini herkes artık aşina. İncelediğin araçları da aşina. Şimdi aynı konsepti Tesla'ya oturtuyoruz.
Evet.
Ama el büyütüyoruz iki Tesla'yla.
İki Tesla.
Bir long range, bir standart range. İkisinin uzun yoldaki karşılaştırmasını yapmış olacağız hep beraber. Aynı hızlarda gideceğiz, aynı yolda gideceğiz. Aynı yerden başlayıp aynı yerde bitireceğiz.
Aynen.
Bakalım sonuçlar ne olacak? Aynı mı yakacaklar? Birisi daha mı fazla yakacak? Hepsini bu videoda görmüş olacaksınız.
Aynen. Çünkü birisi tek motorlu biliyorsunuz. Şu mavi olan. Bu da long range, yani uzun menzil çift motorlu olan olduğu için bunun da arasında nasıl bir fark olduğunu merak ediyordunuz. Herhalde bundan daha güzel bir video olamayacak.
Yani daha ne yapalım?
E, aynen.
<laughs> Direkt.
Artık yolda Erkan'ın kanalında Erkan'ın verileriyle, benim kanalımda da benim verilerimle ve muhabbetimizle, arabalarımızla görüşmek üzere. Eyvallah.
Bu arada arkadaşlar ikimizin de kanallarına şu an altta çıkıyor iki kanalda.
Evet.
İkimizin de kanallarına abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsınız, ihmal etmezseniz seviniriz. Bunu sizlerden rica ediyoruz ikimiz de beraber.
Aynen. Çok teşekkür ederiz. Yolda görüşürüz.
Ben de buradan hemen mevcut verilerin hepsini sıfırlıyorum. Yolculuk A'yı sıfırlıyorum. Ben B'yi sıfırlamıyorum zaten. Bu B duruyor. Şu anda gördüğümüz gibi şarjdan bu yana kısmını zaten sıfırlayamıyoruz ama onu kaldırayım. Yolculuk A sıfır, mevcut sürüş sıfır, şarjımız yüzde yüz ve Bolu Highway'e yüzde yirmi yedi ile varacağımızı gösteriyor. Evet, yola çıkıyoruz. Evet, Deniz abi önde long range ile, ben de onun arkasında standart range ile şimdi yola çıkıyoruz arkadaşlar. Şu an yoğun bir trafik içerisindeyiz. Ee, bir İstanbul trafiğini atlatalım. Ondan sonra ara ara bilgilendirmeler ve yol muhabbetleriyle devam edeceğiz.
Hala trafikteyiz. Şu an üç kilometre on iki dakika oldu. Şu an hala Pendik'ten çıkabilmiş değiliz. Ama biraz önümüzde açılacak. Çok önemli değil. Bunlar hep sizler için arkadaşlar. Şimdi benim için de ilk defa bir heyecanlı bir deneyim. Biliyorsunuz ki daha önce Long Range ile iki defa, bir defa da Togg'la uzun yol deneyimi yaşamıştım. Ve bunları sizlere aktarmıştım. Bu arada o kana-, o videoları izlemediyseniz yukarı bırakıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Şimdi aracımla ilk uzun yol deneyimim olacak arkadaşlar. Aracım şu anda yedi yüz elli üç kilometrede. İlk bini de bu yolda devirmiş olacağız. Ee, ilkleri yaşayacağız yani. Bakalım ne tüketecek araç, e, ne yapacak? Benim az çok bir tahminim var. Ama, e, sürpriz olsun arkadaşlar. Tahminimi şu an söylemeyeceğim. Bakalım yüzde yüzle çıktığımız zaman, e, Bolu Highway'e bakın kaç burada kilometresini gösteriyor. iki yüz on altı kilometre. Şimdi yolculuğa devam edelim. Evet, şimdi arkadaşlar Gebze'ye ulaştık. Birazdan buradan otobana bağlanacağız. Şu anda bir güncelleme vereyim. yirmi beş kilometre oldu. Bunun on on beş kilometresi zaten sırf trafikti. Sonrasında da işte seksen civarlarında normal yasal hız sınırları çerçevesinde devam ettik. Şu anda tüketimimiz on beş nokta iki. Tahmini varışımızı araç yüzde otuz bire yükseltti. yüz doksan dört kilometrede yolumuz kaldı. Böyle beraberce otobana giriyoruz arkadaşlar. Abi ilk elli kilometreyi devirdik. Bir veri alalım mı?
Tabii ki. Şu an elli iki kilometre oldu. on beş nokta sekiz.
Abi bende de elli iki kilometre aynı zaten. E, on dört nokta sıfır yani on dört.
Bir fark var arada. O kadar oldu demek ki.
Evet, bir fark var. Yani e, e tabi sen şimdi bir yüz kilo kadar daha ağırsın abi. Long Range'in Long Range'in yapısı gereği.
O da var. Böyle ortaya geçeyim.
E, onun dışında e, bir tane şu anda fazladan bir motor taşıyorsun bana göre. Zaten o hani o hani o gücü tamamen kullanmıyoruz yani.
Tabii tabii. Muhakkak bir fark olacak zaten dediğin gibi.
Yani boşa taşımış oluyorsun şu anda.
Evet.
E, peki abi sana şu anda yüzde kaçla varırsın gösteriyor?
Aynen. Yüzde otuz sekiz.
Bana da yüzde otuzla varırsın diyor abi.
Ha.
Yani yüz altmış altı kilometre yolumuz kalmış. yüzde otuzla varırsın gösteriyor. Hiç otopilot kullanmadım.
Ya esasında bunun sonunda şöyle bir şey çıkacak. Yani çok hani çift motorluyu almak mı almamak mı, değer mi değmez mi? Bu tarz böyle yolculukları olanlar için en azından şey olacak bu. Belirleyici bir şey olacak gibi düşünüyorum.
Ben de yani güzel veriler elde edeceğiz abi bu yolculuğun sonunda. Ben de öyle düşünüyorum. Deniz abiyle konuşmamızı duydunuz. Ee, Standart Range ve Long Range arasında şu anda ilk elli kilometrelik e, geldiğimiz yol çerçevesinde bir buçuk iki kilowattlık bir fark var gibi gözüküyor. Yol ilerledikçe, e, kilometre yaptıkça bakalım bu fark açılacak mı yoksa kapanacak mı? E, yolculuğun sonunda zaten bunu öğrenmiş olacağız. E, aslında çok mantıklı arkadaşlar aramızda bir fark olması. Neden mantıklı derseniz biraz önce konuştuğumuz gibi, e, şimdi Long Range bu arabaya göre bir miktar daha ağır ve e, fazladan bir tane motor taşıyor. Zaten şu anda performanslı bir sürüş yapmadığımız için, sıfır yüzler, kalkışlar, ani hızlanmalar, rollingler yapmadığımız için o ön motoru zaten kullanmıyor şu anda. E, bunun biliyorsunuz çalışmaları yapıldı arkadaşlar. Normal zamanda e, Tesla Performance'da, e, Long Range'de normal sürüş esnasında eğer güç lazım değil ise ön motoru kullanmıyor zaten arkadaşlar. Yani aslında bir nevi eşitiz diyebiliriz bu konuda. Hani tabiri caizse. Zaten sonuçlar da ortada. Şimdi yolculuğa devam ediyoruz. Bir elli kilometre sonra, yani ilk yüz kilometrede tekrardan bir veri alacağız tabii ki. Şimdi yolculuğumuz devam ediyor. Evet, Sapanca'dan geçiyoruz. Sapanca'nın benim için özel bir yeri var. Ben üniversiteyi burada okudum arkadaşlar. Sakarya Üniversitesi'nde. O yüzden e, özellikle Sapanca'da anılarım var. Şu anda Sapanca'nın o güzel doğası içerisindeyiz. Bu yolu ben gerçekten çok seviyorum. Bana böyle hep ailecek e, uzun yollara gittiğimizi, ailecek bir yerlere gittiğimizi anımsatan yollardır buralar arkadaşlar.
Şimdi ne yaptık? Deniz abi arkada. Ben öndeyim. Biraz yoğun yani otoban. Çok da fazla hızlı gidemiyoruz zaten. Şu an trafiğe uyuyoruz dediğimiz gibi. Evet, şu anda Deniz abi arıyor. Açıyoruz. Evet Deniz abi.
Nasıl gidiyor? Sapanca'yı geçti. Sen de geçtin. Nasıl veriler?
Evet abi. Abi veriler çok güzel ya. Ben açıkçası çok e, şu anda mutluyum e, sonuçlardan. İlk ben söyleyeyim. Abi yüz on kilometre olmuş yola çıkalı. Ve e, ortalama tüketimim şu anda on dört nokta üç. Sende durumlar nasıl?
Güzel. Ben de tam yüz on kilometredeyim. Zaten senin biraz gerindeyim. Ben de veri verdim.
Evet.
Sana yetişeyim dedim. Biraz hızımı da arttırdım. on beş nokta altı kilowatt ortalamadayım ben de.
Tamam. Tam aramızda bir buçuk kilowatt var diyebiliriz. Sanırım bu makas kapanmayacak gibi gözüküyor şu anda.
Ee, ya o da işte batarya ağırlığı, motor fazlalığı gibi durumlara e, yorabiliriz herhalde.
Evet.
Bu da gayet doğaldır diye düşünüyorum.
Aynen öyle.
Hava on yedi derece bu arada. Çok böyle optimumda bir hava sıcaklığı da yakaladık. Ne soğuk ne sıcak.
Kesinlikle.
Klima açmamız gerekmiyor.
Aynen öyle. İkimizin bataryalarının da en çok sevdiği havalar.
Veri çıkacak. Evet ya, tam böyle herkesin kendine göre kıyaslayabileceği bir hava. Klima açarsam bunun biraz işte fazlası olur. Klima açmazsam, hızımı arttırırsam şöyle olur gibi böyle kıyaslayabileceğin yüz on yüz yirmi hızlarda gittiğimiz çok güzel bir veri çıkacak diye düşünüyorum. Buradaki veriler son kırk elli kilometrede çok değişecek. Ben bu yolu sürekli gittiğim için inanılmaz bir orada tırmanış başlıyor ve belki dediğim gibi son kırk kilometreye kadar gelen geldiğimiz ortalamayı yukarıda göremeyeceğiz.
Kesinlikle. Evet.
Çok yüksek ihtimal. Hani bunları da böyle dediğim gibi kendi yapacağınız yolları kıyaslayabilin diye esasında bu rotayı seçiyoruz. Tırmanış ağırlıklıysa ne olur? Daha düz bir şeyse, rakım farkı yoksa ne olur gibi anlayabilin diye ara ara da verileri veriyoruz.
Tamam.
son kırk elli gibi.
Şu anda yüz dört kilometre yolumuz kalmış. Bende hala varınca yüzde otuz kalacak diyor. yüzde altmış sekiz de şarjım var. Sende durumlar nasıl abi?
Bende de tam yüzde altmış sekiz bataryam. Ben tabii yüzde doksan beşlerle çıktım. Onu da söyleyeyim.
Aynen. Artı yüzde beş diyebiliriz o zaman. Yani aramızdaki farka.
Aynen. Ee, yüzde otuz sekizde varış bataryası gösteriyor ben.
Evet yani.
Evet, Düzce il sınırına geldik. Yolculuğumuz sorunsuz bir şekilde devam ediyor. Arkada Deniz abi. Şimdi son otuz kırk kilometre artık rampa tırmanacağız. O zaman tüketimler yukarı doğru çıkacaktır. O zaten Allah'ın emri. Ama dediğim gibi şu güzel doğaya karşı güzel güzel yolculuğumuz devam ediyor. Zaman zaman Deniz abi beni geçiyor. Zaman zaman ben onu geçiyorum. Yani sonra şey demeyin işte bir araba önde kaldı, onun rüzgarından etkilendi falan. Arkadaşlar otobandayız. Şu an trafiğe açık bir otobandayız. Yani zaten önümüzde ve arkamızda sürekli araba oluyor. Öyle bize özel yol tahsis etmiyorlar. Burada tırlar da var, otobüsler de var. E ne yapalım yani şimdi test yapacağız diye komple trafiği mi boşaltacağız? O kısımlara bence fazla takılmayın. Bu bayağı günlük hayatta yapılabilecek bir veri. Zaten bunun için uğraşıyoruz arkadaşlar. Siz de hani bu verileri görün. Bu araçlar ne kadar tüketiyor, ne yakıyor, ne yapıyor. Bunların ışığında kararınızı doğru şekilde verin diye ben de Deniz abi de uğraşıyoruz. Şu an tüketimlerimiz bakın yüz altmış sekiz kilometre yol gelmişiz ve on dört nokta dokuzdan devam ediyoruz. Ee, yüzde elli iki bataryam var arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki neredeyse bataryanın yarısını yaktık. Ve bataryanın yarısıyla neredeyse yüz yetmiş kilometre yol geldik. Bu da demek oluyor ki böyle bir sürüşe devam edersem kalan bataryanın yarısıyla, e, bir yüz yetmiş daha gitsem üç yüz kırk üç yüz elli kilometre böyle cillop gibi bir menzil. Tabii bu gerçek hayatta bu menzil şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani yüzde yüzden yüzde sıfıra bu veriyi veriyorum size. Yani evden yüzde yüzde çıkabilirsiniz ama, e, atıyorum şarj istasyonundan yüzde sıfırla varamazsınız. Bunu yapmayın zaten. E, olası bir aksilikte yani trafik kilitlenir, başka bir rota olur, bir şey olur, istasyon bozuk çıkar. Minimum yüzde otuzdan ben istasyona varmayı doğru buluyorum açıkçası. yüzde otuzun hadi yüzde yirminin altını risk görüyorum. Yani kendinizi yüzde beşlerle, yüzde onlarla istasyona varacak şekilde ayarlamayın arkadaşlar. E, bu tehlikedir. Yine ver-, verebileceğim örnekler gibi yani istasyonun bozuk çıkması anında bir anda zor bir durumda kalabilirsiniz. O yüzden yüzde otuz, yüzde yirmi iyidir.
Abi son verileri verelim mi?
Hadi verelim.
İlk ben başlıyorum arayan olarak.
Tamam. Tabii ki.
Abi yüz seksen kilometre yol gelmişiz.
Doğru.
Muhtemelen sende de aynı. Şu anda tam tüketimim on beş.
Aynen biz bir aynı.
Hala varışımı yüzde otuz bir ile varacaksın gösteriyor ve yüzde kırk dokuz şarjım var.
Güzel.
Sıra Evet abi, sıra sende.
Vereyim mi ben? yüz seksen kilometre oldu. yüz seksen bir oldu hatta şu an. on altı nokta üç kilowatt saat ortalamayla yola devam ediyorum. yüzde elli iki bataryam kaldı. yüzde otuz sekizde de ulaşacağımı söylüyor Bolu Highway.
Vay be. Aynı gidiyoruz. Batarya tüketimi anlamında <laughs> şey oransal olarak aynı gidiyoruz galiba.
Aynen. İşte son diyorum ya, şu son kırk, e, tırmanış olduğu için tüketimler yukarı yönlü olacaktır. Ama aynı makas aralığı devam mı edecek, ben onu merak ediyorum. Yani yukarı çıkacağı çok yüksek ihtimal ama
Ya ikimizinki de yukarı çıkacak elbet ki ama ben de mesela içimde bir hani kendimce bir teorim var. Şimdi eğer o olacak mı olmayacak mı bilmiyorum tabii ama yukarı tırmanırken de rampa tırmanılacağı için hani güç lazım.
evet.
Belki senin araç aramızda hani bu aradaki oluşan makası belki o esnada bir miktar kapatabilir.
Evet. E, ben de ilk defa tecrübe ediyorum. Çünkü buraya gelmediğim araba kalmadı ama ilk defa bir dört çarpı dört çift motorlu bir araçla çıkıyorum.
<laughs> Değil mi?
Yani ben de merak ediyorum. Normal şartlarda diğer arabalarda burada tüketim çok artar doğal olarak. Arabalar çünkü, e, artık yükü daha zor çektiği için.
Ağır.
Ama bunda nasıl olacak ben de merak ediyorum.
Vallahi göreceğiz. Şu anda son otuz altı kilometreye girdik abi.
Ve hala hava on altı derece. Ben ona da şaşıyorum. Ben daha soğuk bekliyordum. Bakalım gittiğimizde de buralarda mı olacak hava?
Aynen.
Bakalım, bilemiyorum nasıl olacak.
Bu arada kayda geçsin diye söylüyorum abi. Hiçbir şekilde ne kalorifer ne klima açma gereği duymadım.
Buyurun.
Çünkü arabanın içi şu anda çok güzel. Koltuk ısıtma bile açmadım açıkçası. Herhalde artık Bolu Highway'de görüşürüz diyorum.
Tabii tabii artık Bolu Highway'de Anya'yı Konya'yı ne olacağını göreceğiz.
<laughs> Değil mi?
Orada bir bakacağız ve kıyaslayacağız.
Tamamdır. Peki. Görüşmek üzere abi.
Şu anda hızımı düşürüyorum arkadaşlar. doksana düşürüyorum. Evet arkadaşlar, Bolu Highway'e ulaştık. Şu an Bolu Highway'deyiz. Ve arabanın gerçekten dediği gibi yüzde otuz bir şarjımız var. Arkadaşlar Tesla bu işi biliyor. Gerçekten işi biliyor yani. Oy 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 oy, burada kar var. <laughs> Bakın bunu beklemiyordum işte. Bunu gerçekten beklemiyordum. Dışarısı on iki derece diyor. Allah Allah, nasıl on iki dereceymiş acaba? Tesla Supercharger'larda yer var mı? Var. Güzel. Biz orada yapacağız. Deniz abi nerede olacak? Bakalım. Ee, cidden karların içinde.
Evet, geldik mekana.
Geldik.
<laughs> Şöyle göstereyim.
<laughs> Abi
Bu arada hava on bir dereceye düştü bir anda. Yani şaşırmayacaksınız herhalde.
tüneli, tüneli geçince düştü bir anda.
Yani acayip bir düşüş oldu ki. Kar gördük ya. Dur.
Abi. Ve geldik. Arkadaşlar geldik yani. Şöyle yapalım, zaten varış noktamıza geldik. Bolu Highway'e geldik. İki araçla şu anda standart range mavi olan Quicksilver'da long range. Yol boyunca zaten size verileri verdik arkadaşlar. Bakalım finalde ne oldu? Şimdi ilk olarak benim arabama bakıyorum. Şu anda tüketim verileri. iki yüz on altı kilometre gelmişiz. on altı nokta sekiz tüketimimiz olmuş. Aynı hızlarda geldik. Ve araç gerçekten yüzde otuz bir ile varacaksın diyordu. yüzde otuz bir ile vardık. Bence gayet güzel bir veri. Şimdi long range'e geçelim. Bakalım onun verisi ne?
Evet, buraya geldik. iki yüz on altı kilometre. Zaten yol aynı arkadaşlar. Bu arabanın verisi de on sekiz nokta iki ve yüzde otuz sekiz şarjı kalmış. Bu da zaten konumda yüzde otuz sekiz ile varacaksın diye söylüyordu. Ve double check yapmış olduk arkadaşlar. <laughs> Araba dediği şeyi tutturuyor. Yani ona güvenebilirsiniz. Tabii o anki sürüşünüzle alakalı arkadaşlar. Siz şimdi o veriyi alıp yüz gidiyorken yüz elli gitmeye başlarsanız o veri de değişecektir tabii ki. Durumlar bu şekilde. Ee, arkadaşlar ikimiz de çok ciddi emekler veriyoruz.
Evet.
Sadece sizden bir yorum, bir beğeni, bir de abone olursanız seviniriz. Ee, bunlar bizim motivasyon kaynaklarımız ve bilgi sahibi olmak isteyen insanlara daha çok videolarımız ulaşsın istiyorsanız bu olması gerekiyor. Algoritma böyle çalışıyor. Sizlerden rica ediyoruz. Ve videoyu da bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar.
Vallahi bak sizin için karkış kıyamet gene Bolu'ya geldik.
Yani etraf kar arkadaşlar.
<laughs> Yani sezonun ilk karını vallahi burada görmüş oldum ben sizler için.
<laughs>
Böyle bir deneme için umarım sizler için de güzel bir video ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Erkan, teşekkür ederim bu arada sana.
Ben de sana teşekkür ederim abi. Vallahi güzel bir karşılaştırma oldu. Ee, bir sonraki video performanslı sürüş videosu olacak arkadaşlar. Buradan İstanbul'a dönerken artık yüz onlu yüz yirmili hızlarda değil de Kuzey Marmara'nın izin verdiği hızlarda gideceğiz.
Evet.
Bakalım iki araba nasıl performans gösterecek görmüş olacağız. O videomuzu da kaçırmayın lütfen diyorum ve videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
İlk defa Tesla Supercharger deneyimim, bakalım nasıl olacak. Bu araba hiç Tesla Supercharger'a takılmadı. Şöyle aldım. Neyse şöyle açalım. Bakalım. Taktık. Yeşil yandı. Şimdi yeşile döndü. Ve şarj başladı arkadaşlar. Bakalım kaçla şarj edecek. İlk deneyim. Ee, yüzde seksene limitledi bizi. Ama ben bunu yüzde yüz yapıyorum tekrardan. yüzde otuz bir şarjımız var. Hava soğuk ve bu arada arkadaşlar ben buraya gelirken ön koşullandırma yapmadım. Ee, bir tüketim testi yaptığımız için o da tüketime ekstra ekstra bir yük bindireceği için ekstra bir koşullandırma yapmadım. Şu an yüzde otuz bir ve doksan üç kilowattla şarj oluyorum.